Hürriyetemlak.com yayın hayatına başladığı günden bu yana emlak ofislerini, inşaat firmalarını ve emlak arayanları buluşturuyor, gayrimenkul sektörünü tek çatı altında topluyor. Hürriyetemlak.com'un sunduğu birbirinden avantajlı ürün ve hizmetler sayesinde emlak ofisleri ve inşaat firmaları çok uygun fiyata tanıtım yapabilme ve daha geniş bir kitleye ulaşma fırsatı yakalıyor.
Hürriyetemlak.com sınırsız iletişim ve sınırsız erişimiyle sizlere daha da yakınlaşmamızı sağladı. Lidya Plus projesi olarak biz tüm yeniliklerimizi bu siteden sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz.
Ak Gayrimenkul olarak 15 senedir bu sektörde hizmet vermekteyiz. Hürriyetemlak.com'a ne yazık ki üye olmakta geç kaldık. Üye olduktan bir hafta gibi kısa bir sürede çok hızlı ve olumlu dönüşler aldık.
Hürriyetemlak.com sayesinde internet sitesi olmayan emlakçı kalmıyor. Hürriyetemlak.com üyesi olan emlak ofislerine çok uygun bir fiyata kendi sitelerine sahip olma fırsatı sunuyor. Kolay, hızlı ve farklı tasarımlar, yeni alan adı, sınırsız ilan entegrasyonu ve 8 dilde yayın imkanı hürriyetemlak.com'un emlakçılar için tasarladığı bu sitelerde yer alıyor.
Hürriyetemlak.com'un bize sunmuş olduğu birçok alternatiften istediğimiz eve ulaştık. Şu an eşim ve ben mutlu yuvamızda hayatımızı sürdürmekteyiz.
Siz de hürriyetemlak.com'da bir an önce tanışın, avantajlarından yararlanmaya başlayın.